Evet, günün manşeti Emre Mor Fenerbahçe'de. Neler söylersin Senad abi transferle alakalı?
Valla Rıdvan'ın ikinci bölümde söylediklerini söyleyebilirim. Copy paste yapıp. <laughs> Çünkü doğru söylüyor yani. Birebir doğru yani. Yani evet doğru, gerçekten doğru.
Bir dakika, hangisini söylüyorsun? İkinci kısımda söyledi mi?
İkinci ey, Eyyamcı, Eyyamcı bölümündeki de doğru, doğru yani, katılıyorum o, o görüşlerine. <laughs> Ama doğru yani. Şimdi şöyle, e, keskin olmak, net olmak tabii her zaman şeydir yani, güzeldir. Ama e, insanların ne olursa olsun gelişimleri de söz konusu. Bu nedenle ben e, Emre Mor'u bir risk transferi olarak görmüyorum. Yani iki milyon euro bu devirde çok para olabilir. Ama ben Sayın Başkan yerinde olsam, Emre Mor alma imkanım varsa, iki milyon euroysa alırım. Hiç, hiç, hiç düşünmem yani. Ve Türk oyuncu <coughs> ve yerli oyuncu yani. Tabii ki sıkıntıları, riskleri olabilir ama e, sıra dışı bir oyuncu. Sıra dışı oyuncularda risk alınır yani. Emre Mor da böyle bir isim. Ki Volkan Demirel'e de sordular zaten. Yani Volkan Demirel'in de rapor, ya rapor demeyeyim de olarak eski efsane bir isim olduğu için fenerbahçe için.
Hı hı.
Emre Mor'la son çalışan isim olduğu için ona da sordular, danıştılar. Ee, ben çok büyük bir risk görmüyorum Emre Mor transferinde.
Peki Jesus nasıl değerlendirir sence Emre Mor'u?
Şimdi Jesus'un sevdiği oyuncu tipi nasıl? Çabuk, hızlı, kanatlarda etkili, çizgiye inebilen, adam geçebilen. Emre bunların hepsini karşılıyor. İlk on bir sonradan girme artık o maçına göre, oyuncunun performansına göre değişir. Ama ben birebir e, Jesus'un istediği işte Bruma, işte Lincoln, bunların hepsi çok çabuk adam geçen, çizgiye inen e, oyuncular. Evet, Emre Mor'un hala daha basit oyunla alakalı sıkıntıları var. Yani o tek basiti biraz daha iyi oynaması gerekiyor ama onun dışında birçok özelliğini, birçok iste-, isteğini bence karşılıyor Emre Mor. Ben mutlaka kullanacağını düşünüyorum yani.
Peki o zaman
Hani ilk on bir olur olmaz ayrı bir şey ama mutlaka faydalanır Fenerbahçe.
Peki Migros Hemen'le günün manşeti de e, sona erdi. Birazdan devam ediyoruz.